Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz e, bu minik şampiyonlarla, bunların hepsi beni dövecek. Bazılarının soruyordu, hocam sizin maçınız var mı? Ben de bunlarla dövüşeceğim. İleriki günlerde e, büyüklerle de gelecek. Yoğun isteğe göre. Buyurun.
Ne? Büyükler de yapmamışlar.
Gözlüğümü koyalım. Eyüp'le başlayalım. Şimdi lafı uzatmadan hemen Eyüp'le başlıyoruz. Eyüp eski bir öğrencimiz. Birazcık yeri açalım mı? Biz de dolduralım. Eyüp'le birazcık sert olacak. Siz de ama siz döveceksiniz beni. Tamam mı? Ona göre videoyu izleyeceksiniz. Başlayalım Eyüp.
Pardon.
Tacım, tacım düştü. Maçta hani bazı teknikler olmaz diyorlar. Onları da göstereceğiz bir bir. Görerek vur. Görerek vur.
Aa.
Görerek vur. Daha seri. Oturuyoruz. Gitti mi nefes? Geri çekme arkadaşlar. Maçta olmaz diyordunuz. Yani şu anda Eyüp'ün çektiğini bir Eyüp'e sorun. Bir de bana sorun. Sırayla Hamza gel. Hadi bakayım Hamza. Görerek, görerek, görerek. Kırışalım. Kırış Hamza. Kırış, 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 kırış. Senin tekmelerin kalkmıyor mu omzuma vuruyorsun? Hadi Hamza. Hamzacığım hadi Hamza. Hadi Hamza.
Yoruldun mu? Hadi bakayım. Knockout. Acaba ne oldu Hamza'ya? Çetin gel. Kaç dakika oldu?
Üç.
Tamam, süper. Çetin en tehlikelisi. Oo. Çetin sigara mı içiyorsun sen?
Ne sigarası hocam?
Koku geldi bana.
Tövbe tövbe estağfurullah. Hocam.
Çetin seni sinirlendirmeye çalışıyor.
Hocam. Hocam özür dilerim.
Çetin seni seviyor.
Çetin böyle Hamza'ya vursan sen var ya, Hamza bitti yani.
Seni sinirlendiriyor Çetin.
Yedi tekme. Hocam yumuşak değil. Gerçekten iki dakika Allah neredeyse gidiyorum.
Birlikte yayınlanıyor. Bundan mı yenecekler?
Düzgün tekme at. Hadi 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 hadi. Hadi. Ben size bak vurmuyorum. Sadece dokunuyorum bak. Kombine kombine kombine. Bak gördün mü, yedi. Kombine.
On dört kişi.
Yok.
Gitmez o ya.
Hocam.
Sağlam o. Hadi bakayım kabağına bak.
Gar hocam karnım açtı.
Tekme tekme peşine. Tekme.
Allahu Ekber.
Hadi Çetin, hadi Çetin. Gitti mi?
Yok.
Sıra gitti mi gitmedi mi?
Gitti hocam.
Ee, sıradaki Enes gel.
Ahmet.
Hadi bakayım Enes. Çeneye vur Enes. Aslanım benim, yapıştır. Yapıştır.
Kapıştı.
Yapıştır.
Kapıştı.
Peşine tekme.
Sekiz.
Hadi bakayım. Aferin sana.
Neden kimse ödül yapacak ya?
Peşine tekme, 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 tekme. Tekme. Hoppa. Hoppa.
Uçuş
Maçta olmaz diyorlar da bazıları. Hadi bakayım.
Karşınızda ekranınızdaki uçuş boku.
Hoppa.
Aferin Enes, sen de güzelleştin bak. Maçta var ya, yumrukları hep çeneye at bak, alnına atma. Tamam mı? Hadi bakayım. Birazcık daha aşağı. He? Oo. Hmm. Devam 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 devam. Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi. Hadi. Of. Of, yumruk yedik, yumruk yedik. Yumruk yedik. Yapıştır, yapıştır, yapıştır. Gavura vuruyormuş gibi vur ya. Hadi bakayım.
Hocam böyle
Aferin sana. Gitti mi? Sıradaki Fırat gel.
Biraz.
Hazır mısın?
Biraz.
on dakika e, otuz saniye kala haber ver. Hadi bakayım. Oo, kapat kapat. Hadi bakayım. Kırışalım. Tek vurma. Tek vurma. Tekmeler nerede? Tekmeler. Tekmeler nerede? Gitme geri. Ben vurmuyorum ki sana. Hadi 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 hadi. Suratıma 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 vur. Suratıma. Hadi hadi vur tekmeyi. Bak kombine yap. Ben sana nasıl yapıyorum? bir, iki, üç. Hadi bakayım. bir, iki, üç. Aferin ha. bir, iki, üç. Ha. Yeter mi? Hadi bakayım sıradaki gelsin hızlı bir şekilde. Hızlı hızlı alıyoruz. Şimdi kameraman ablan ya, hep senin vurduklarını çeker. Hadi bakayım. Hadi bakayım kapat kombine. Sağlam dur.
Hocam ben
Hadi bakayım.
Oo, bu bir şampiyon zaten.
Aferin. Güzel. Sıradaki gelsin.
Hocam on dakika.
otuz saniye mi?
Aynen.
Evet arkadaşlar, bunlar böyle sırayla beni dövecek. Ee, burada sonlandıralım. Bir dahaki videoya yine girelim. Ee, sonlandıralım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.